Özel yeteneklilerin eğitiminde kullanılan eğitim stratejileri.
Özel yetenekli bireyler için kullanılan eğitim stratejileri. Kullanılan eğitim stratejilerinden bazıları sadece özel yetenekliler için uygulanırken, bazıları normal gelişim gösteren öğrenciler için de uygulanabilmektedir. Stratejileri dört başlık altında inceleyebiliriz. birinci. Hızlandırma. ikinci. Zenginleştirme. üçüncü. Mentörlük. dördüncü. Gruplama. Ayrıca, müfredat farklılaştırmayla ilgili olarak, farklı videolarda ayrıntılı bilgi verilecektir. birinci. Hızlandırma. Hızlandırma özel yetenekli çocukların eğitiminde kullanılan önemli stratejilerden biridir. Bir eğitim programının çeşitli uygulamalarla, normal sürecinden daha önce daha kısa sürede bitmesi anlamına gelmektedir. Hızlandırma stratejisi, özel yetenekli bireylerin eğitiminde oldukça etkilidir. Hızlandırma çeşitleri: sınıf atlama, üstten ders alma, sınavla ders geçme, okula erken başlama ve benzeri. Ayrıca, hızlandırma sadece özel yetenekli çocukların eğitiminde kullanılan bir stratejidir. Hızlandırma normal gelişim gösteren çocuklarda tercih edilmemesi gereken bir yöntemdir. Hızlandırmayla ilgili yanlış inanışlar vardır. Bunlar: bir. Öğrenci sınıf atladığında, sosyal duygusal gelişimi olumsuz etkilenecektir. Yapılan yirmi iki bilimsel araştırma sonucuna göre, öğrenci sınıf atladığında sosyal duygusal uyumsuzluk çok az düzeydedir. iki. Öğrenci sınıf atladığında, onlara ayrıcalık tanındığı görüşü yaygındır. Tüm özel gereksinimli çocuklar, hak ettikleri eğitimden faydalanmaları bir ayrıcalık değildir. Hızlandırma türleri. birinci. Sınıf atlama. İlköğretim, orta öğretimde özel yetenekli öğrenciler bir defaya mahsus sınıf atlatılabilmektedir. ikinci. Üniversiteye erken başlama. Yurt dışında yaygın olarak kullanılmaktadır. Lise son sınıf öğrencileri, lise müfredat konularını içeren sınavı geçtiği takdirde, üniversiteye bir yıl erken başlatılabilmektedir. Ülkemizde bu yöntem uygulanmamaktadır. üçüncü. İkili kayıt. Lisede öğrenim gören özel yetenekli öğrenciler hem kendi okullarında, hem de normal sınıf seviyesinden ileride oldukları derslerde, üniversitede o dersi alabilmektedir. Üniversiteye yerleştiğinde, almış olduğu derslerden muaf olarak, daha erken mezun olma şansını elde edebilmektedir. dördüncü. İleri yerleştirme sınıfları. Öğrenci ilgili ve yetenekli olduğu derslerde, okulunda üniversite düzeyinde ders almasıdır. Daha ileri seviyede konular seçilir. Derinlemesine öğrenme sağlanır. Üniversiteye gitmeden, kendi okulunda üniversite düzeyinde ders alma fırsatı verilmektedir. beşinci. Üstten ders alma. Öğrenci liseye başladığında, derslerde sınıf seviyesine göre ileride olduğu konularda, üstten ders alabilmektedir.
Örneğin, öğrenci matematik dersinde, fonksiyonlar konusunda sınıf seviyesine göre ilerideyse, üst sınıftan yine fonksiyonlar konusunda ders alarak hızlandırma eğitimi almış olmaktadır. altıncı. Ders hızlandırma. Bir yılda tamamlanması gereken dersi, özel yetenekli öğrencinin yarım dönemde tamamlamasıdır. Bu sayede öğrenci projeler için daha fazla zaman kazanmaktadır. yedinci. Sınavla ders geçme. Öğrenci ilgili olduğu derste, sınava girip, sınavı geçtiğinde, dersi geçmiş sayılmaktadır. Bu sayede, ilgi ve yeteneği doğrultusunda farklı ders alma şansı elde etmektedir. Bildiği konularda tekrara düşmediğinden, verimli bir süreç geçirmektedir. Özel yetenekli öğrencilerde hızlandırma stratejisinin uygulanabilmesi için bazı şartlar. birinci. Öğrenci en az bir alanda, yaşıtlarına göre üst düzeyde performans göstermelidir. ikinci. Öğrenci, hızlandırma yapılacak olan ders ya da alanda, ilgili ve yetenekli olmalıdır. üçüncü. Öğrenci, hızlandırma için istekli olmalıdır. dördüncü. Öğrenci, hızlandırmaya sosyal ve duygusal olarak hazır olmalıdır. Öğrenci sosyal ve duygusal olarak kendini iyi hissetmesi gerekmektedir. Özel yetenekli öğrenciye en uygun stratejinin belirlenmesi. birinci. Sınıf seviyesine göre tüm alanlarda yaşıtlarına göre çok ileri düzeydeyse uygulanabilecek stratejiler, sınıf atlama, okula erken başlama, üniversiteye erken başlama ve benzeri uygulanabilir. ikinci. Öğrenci bir ya da birkaç alanda ileri düzeydeyse uygulanabilecek stratejiler, üstten ders alma, ders hızlandırma, sınavla ders geçme, ikili kayıt, ileri yerleştirme uygulanabilir. Zenginleştirme. Eğitim programını çeşitlendirerek, genel müfredatın içeriğini var olan durumun ilerisine taşımaktır. Eğitim farklılaştırma stratejisidir. Amaç süreci hızlandırmak değildir, süreci çeşitli materyallerle, etkinliklerle, farklı öğretim yöntemleriyle zenginleştirmektir. Zenginleştirme türleri. birinci. İçerik transferi. İşlenen konuyla ilgili, farklı derslerdeki konular transfer edilebilir. Seminerler, konferanslar, saha gezileri, öğrenme merkezleri, olimpiyatlar, matematik, fizik, fen olimpiyatları ve benzeri uygulanarak işlenen konular zenginleştirilebilir. Örneğin, coğrafya dersinde öğretmen kayaçları anlattıktan sonra, kayaçların bulunduğu bölgeye saha gezisi düzenlemesi, öğrencilere uygulama yaptırarak anlatması bir çeşit zenginleştirmedir. ikinci. Müfredat daraltma. Öğrencinin bildiği kazanımları daraltıp, kalan zamanda eğitimi zenginleştirmedir. Örneğin, öğrenci üçüncü sınıfa gidiyor ve kümeler konusunu biliyor. üç hafta sürecek olan kümeler konusunu bir haftada bitirir. Kalan iki haftada, kümeler konusu daha farklı materyallerle, etkinliklerle zenginleştirilir. Üçüncü. Bağımsız çalışma. Araştırma projeleri görevi verilebilir. Çeşitli atölyeler için yönlendirilebilir. Örneğin, yaratıcı yazarlık, sanatsal çalışmalar ve benzeri alanlarda çeşitli görevler verilebilir.
Dördüncü. Saha gezileri. Bilimsel, sosyal ve kültürel konularda öğrencilere keşif yapma fırsatı verilir. Beşinci. Okul sonrası programlar. Bilim merkezlerindeki atölye programları, çeşitli kurslar, robotik, akıl oyunları ve benzeri sportif faaliyetler. Mentörlük. Deneyimli ve ilgili uzman bir kişinin, daha az deneyimi olan kişiye bilgisini aktarması, becerilerini geliştirebilmesi için rehber olmasıdır. Mentörlük yapacak kişinin istekli olması önemlidir. Öğrencinin ise mentörlük yapılacak alanda ilgili ve yetenekli olması gerekmektedir. Mentörlük yapacak olan kişide aranan özellikler. birinci. Alanında uzman olmalıdır. ikinci. İstekli olmalıdır. üçüncü. Bilgi ve deneyimini paylaşmak için zaman ayırmalıdır. dördüncü. Öğrenci için rehber olmalıdır. Öğrencinin farklı ilgi ve yeteneğini keşfettiğinde, o alanda uzman kişilere yönlendirmelidir. beşinci. Rol model olmalıdır. Gruplama. Gruplama çeşitleri. birinci. Homojen gruplama. Öğrencilerin hepsi özel yeteneklidir. Özel yetenekli öğrenciler, ilçe genelinde merkezi bir okulda toplanarak eğitim imkanı sunulur. Ekonomik bir yöntemdir. Her özel yetenekli öğrenciye kendi sınıfında, ayrı materyallerle program hazırlamaktansa, okul sonrası bir yerde toplanması daha ekonomiktir. Bu sayede, özel yetenekli çocuklar kendi aralarında da sosyalleşme fırsatı bulacaklardır. ikinci. Heterojen gruplama. Hem özel yetenekli, hem de normal gelişim gösteren öğrenciler bulunmaktadır. Gruplama çeşitleri. Özel program uygulayan okullar. Fen liseleri, sosyal bilimler liseleri bu programa örnek verilebilir. Tam özel sınıf. Okullarda yeterli sınıf varsa, belirli alanlarda ilgi ve yeteneği olan özel yetenekli öğrenciler bir sınıfta toplanır. Sakıncaları arasında, öğrenciler arkadaşlarında ayrılıp, belirli bir sınıfta toplandığında, olumsuz benlik algısı gelişebilir. Erken özel sınıf. Okul öncesi dönemde kullanılmaktadır. Okula başlamadan, öğrenci okuma yazma, toplama çıkarma yapabiliyorsa, sadece birinci sınıflarda ayrı sınıfta toplanabiliyor. Kısmen özel sınıf. Öğrenciler bazı dersleri matematik, fen ve benzeri özel yeteneklilerle birlikte alırken, Türkçe, beden eğitimi, resim, müzik ve benzeri dersleri, normal gelişim gösteren arkadaşlarıyla birlikte ayrı sınıfta almasıdır. Öğrencilerin farklı sınıflarda ders görmesi çeşitli sorunlar olmasına sebep olabilir. X Y Z gruplaması. Öğrenciler yetenek düzeylerine, başarılarına göre çeşitli gruplara ayrılırlar. İlk yüzde yirmilik dilimde olanlar bir gruba, orta düzeyde performans gösterenler ayrı gruba, sınıf seviyesine göre yeterli kazanım elde edemeyenler alt gruba yerleştirilirler. Özel okullar, buna benzer yöntemler uyguluyorlar. Karma sınıf. Hem özel yetenekli çocuklar, hem de normal gelişim gösteren öğrenciler bir arada eğitim görürler.
Karma sınıflarda, orta düzeyde olan öğrencilerin ilerlemesini hızlandırıyor. Özel yeteneklilere çok fayda sağlamayabiliyor. Derse dayalı yeniden gruplama. Özel yetenekli öğrenci, matematiği altıncı sınıftan, İngilizceyi yedinci sınıftan alabiliyor. Öğrenci ilgili ve yetenekli olduğu derslerde üst sınıftaki derslere devam edebiliyor. Bu gruplama yönteminin sakıncası, almış olduğu dersi üst sınıfta tekrar alması gerekebilir. Uygulanabilmesi için, öğrencilerin gün içinde aynı derslerin, aynı saatte olması gerekiyor. Hızlandırılmış sınıflar. Öğrencilerin ilgi ve yeteneğe göre gruplamak yerine, öğrenciler farklı sınıf seviyelerinden dersleri aynı sınıfta alırlar. Bu sınıfta, hem beşinci sınıftan, hem de altıncı sınıftan gelen öğrenciler bulunabilir. Kaynak odası. Destek eğitim odası. Öğrenciler dersten alınarak, aynı saatte farklı sınıfta dersini görmeye devam eder. Kaynak odada görev alacak öğretmenin özel yeteneklilerle ilgili eğitim almış olması gerekiyor. Bu gruplama yöntemi daha çok ilkokullarda kullanılıyor. Eğitim normal programa paralel program olabilir. Öğrencinin ilgi ve yeteneğine göre farklı programda uygulanabilir. Sınıf içi benzer yetenek grupları. Sınıf içi yapılan çalışmalarda, ilgi ve yeteneği aynı olan öğrenciler bir araya getirilerek çeşitli etkinlikler, görevler verilebilir. Öğrenciler küçük gruplarla çalıştığından dolayı, verimli çalışmalar için fırsat verilmiş olur. Öğrencilerin seviyeleri birbirine yakınsa, bu yöntemi kullanmaya gerek yoktur. Öğretmenin iş yükünü arttırabilmektedir. Sınıf içi karışık yetenek grupları. Öğrenciler bazı derslerde yetenek grubuna bakılmaksızın, dörderli, beşerli ve benzeri gruplara ayrılırlar. Farklı ilgi ve yeteneği olan öğrencilerin bir araya gelmesiyle, eksikliklerini birbirlerinden tamamlama fırsatı verilmiş olur. Bu yöntemde, özel yetenekli öğrencinin hızı yavaşlayabilir. Diğer öğrencilerin yapması gereken görevler, özel yetenekli öğrencinin üzerine kalabilir.